Ben hemen şöyle otobüsüme doğru yürüyeyim. Şimdi aşağıda bir işimiz var. Ben de aşağı ineceğim. Kirkenes madene. Orada biraz işim vardı. Ee, otobüs bu gidiyormuş. Hemen ben de gideceğim bununla hemen ben de. Şöyle binelim otobüsümüze. Hı. En ön sıra benimdi. Şurası benimdi. Heh. Oturalım böyle bekleyelim. Birazdan yola çıkacakmışız. Aşağı ineceğiz. Kaptan da marşa bastı. Harekete geçtik. Zaten anca gideriz yavaş yavaş. Ya biraz işlerim var aşağıda. Onları halletmem gerekiyor. Şimdi tırla mırla da hiç boşa inmek istemedim. Hani biraz biliyorsunuz sakat yol. Ondan dolayı dedim hani direkt otobüsle gideyim. Zaten giden otobüs var. Otobüste otobüs ama ha, ne gidiyor be. Benim canavar da yatıyor şeyde, garajda. Çektim onu garaja. Bugün başka işlerim olduğu için. İnşallah bir an önce işimi hallederim de hemen gelirim ya.
Ya bir tane yük var orada. Hani yük var ama önce benim gidip adamlarla bir konuşmam gerekiyor. Yük kaç ton, işte, e, nasıl çıkaracağız, ne kadar para alacağım, bunları tabii önce bir konuşmam gerekiyor. Bunlar bunun için gidiyorum aslında. Bunları konuşmak adına. Ee, eğer anlaşırsak yük almaya gideceğim aşağı. Anlaşamazsak da olmaz ama hani çok büyük bir yük olursa aşağı ineceğimi hiç düşünmüyorum açıkçası. Ya çünkü aracı zorlamak istemiyorum. Orası biraz e, nasıl diyeyim, eğimli yerler olduğu için araç biraz daha zorlanabiliyor. Benim araç da biliyorsunuz yeni. E, ondan dolayı belki girmeyebilirim ama e, yine de bir konuşmak için ineceğim. Belki uygun bir teklif yaparlarsa tabii ki kabul ederim. Onda sorun yok. Ama bakalım ne, ne diyecekler, merakla bekliyorum ben de. Ee, adamlar da ama dedi hani illa gelin bir konuşalım, ondan sonra e, karar verdikten sonra gelirsiniz kamyonla falan dediler. Tamam dedim, ben o zaman geliyorum. Sağ olsunlar bilet paramı karşılıyorlar. Hani şu anda otobüs için aldığım e, biletin parasını karşılayacaklarmış. Mesela şimdiden gözler, gözüme girdiler benim. Bileti karşılamaları benim için gözüme giren bir hareket oldu. Ama abi baksana şuraya ya. Burası da tehlikeli yollar abi. Şimdi buraya da hiç tırla mırla girmek istemiyorum ben ya. Eski tır olsa hiç acımam. Girerim direkt. Eski tır olsa hiç gir- hemen girerim yani. Hiç düşünmem bile. Hatta konuşmaya bile tırla gitmiştim ama şimdi yeni tır aldım. O kadar para verdim. üç yüz bine almıştım tırı. Bir de modifiyesi falan derken biraz pahalıya geldi açıkçası. Ee, ondan dolayı biraz korkuyorum. <laughs> Yoksa eski tır olsa dediğim gibi hani koşa koşa girerdim. Baksana şuraya abi. Daha burası hiçbir şey. Bir de bunun yüklü olarak çıktığını düşünsen. Ama umarım yük fazla ağır değildir. Yük dediğim gibi ağırsa, tırı zorlayacak şekilde ise kesinlikle kabul etmem. Tırıma kıyamam abi ben. Ben tırıma kıyamam. Tırıma kıyıp öyle şeyler yapamam. Baksana abi, tüneli müneli, değişik değişik yollar var burada ya.
Kaptan da maşallah şimdi gaza basacak, bizi bir yere uçuracak. Adam duymasın, biraz sinirli birine benziyor. Hayret, bugün fazla kişi yok bu yolda. Sanırım bu saatler mesai saati değil diye düşünüyorum. Mesai saati nedir, değil midir, nedir anlamadım. Kimse gelip gitmiyor. Baksana tır falan yok yolda. Ya ben önceden buraya zaten birkaç kere geldim de. Sakat yollar abi ya. Hiç güvenemiyorum. Allah korusun bir yere falan çarparız. Tırı çizeriz. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Mesela bir kaza falan yaptığınızda e, bir parça kırılıyor. Tamam, parçayı tabii ki e, hemen temin edip değiştirebilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var. E, orijinali gibi olduğunu düşünmüyorum. Hani orijinali gibi olmuyor. Orijinal parçası her zaman bence daha değişiktir. Bu daha farklıdır bence. Ben bu şekilde düşündüğüm için fazla da e, kaptan niye durduk?
Kardeşim arka tekerde bir sorun var galiba.
Arka tekerde, tekerde sorun mu var? Aç kapıyı, ben bir bakayım o zaman.
Tamam kardeşim sen bir bak ya. Ben de buradayım.
Hemen ben şöyle bir inim aşağı bir bakayım tekerlekte ne sorun var. Hangi tekerlekte sorun var dedi. Yok bir şey. Yok, sağlam. Bu da sağlam. Allah Allah. Hangisinde sorun var ki? E, bu da sağlam.
Kaptan hiçbirinde sorun yok.
Baktın mı hepsine iyice?
Baktım hiçbirinde sorun yok.
Ha, bana öyle geldi o zaman ya. Kusura bakma, seni de yorduk.
Yok yok estağfurullah da hiçbirinde sorun yok. Korkma varsa. En son ne dediğimi unuttum ya.
Sen video mu çekiyorsun?
E aynen abi bir video çekiyorum ya. Sorun yok değil mi senin için?
Yok yok, çekebilirsin.
Abi buralar tehlikeli değil mi? Korkmuyor musun böyle sürerken?
Ya yok, alıştık artık. Hani ilk başlarda tabii ki korkuyorduk ama hani alıştık, kaç senedir buraya gelip gidiyorum. Sen niye gidiyorsun aşağı?
Ya abi bende bir iş görüşmesi var. Hani e, kamyon var benim, tır var. Yük taşıyorum. Hani onun için bir iş görüşmesi varmış. Ona çağırdılar beni. Onu görüşmeye gidiyorum.